Merhaba sevgili koçlar. Bugün sevdiğiniz kişiyle ilişkinize yoğunlaşabilirsiniz. Sizden beklentilerini dile getirmesine de izin verin ve bunları karşılamaya çalışın. Eğer başka konularla ilgilenirseniz bazı sitemlerle karşılaşmanız mümkün. Bugün 20 Mart 2016 Pazar, Güneş günündeyiz. Aslan Burcu'ndaki Ay gece saatlerine kadar boşlukta ilerleyecek. Bugün önemli işlerle ilgilenmeden tatil gününün keyfini çıkarabiliriz. Ay Aslan Burcu'ndayken kişisel zevklere, eğlenceye, rahat ve konfora düşkünlüğümüz artabilir. Balık burcunda birleşen Venüs ve Neptün güne oldukça yumuşak ve şanslı enerjiler veriyor. Sanatsal yaratıcılığımız ve ruhsal hassasiyetimiz çok artabilir. Çevremize karşı duyarlı olabiliriz. Özellikle sevgi, aşk, romantizm ve sanat için çok verimli bir gündeyiz. Bugün Güneş Koç burcuna geçecek. İlkbahar mevsimi başlayacak. Önümüzdeki bir ay yaşam enerjimiz ve coşkumuz artarken yeni girişimler için de daha hevesli olabiliriz.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.